Hayır, ama ben diyeceğim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kurabiye yapacağız. Hadi yapalım.
Ben ne Ben yaptım.
Ya ben kötü böyle yaptı. Ya.
Ya tamam.
Ha benim like'larım neredeydi?
Yiyip durma canım.
Ay, sen yaptın ya, onları yiyip bakıyorum.
Abi abi.
Benimki çok güzel oluyor.
Benimki de.
Arkadaşlar hadi bakın. Benimki çok güzel mi oluyor ablam?
Ben kayıcıklı. Ben ayıcık yaptım.
Dur, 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 dur. Ablamın kim daha güzel, benim kim daha güzel? Yorumlara yazın.
Yavrum benim.
Neden mı çekiyoruz?
Çağan sen ne yapıyorsun?
Evet.
Ben yok.
Yıldız'ın ağaçını yapıyorum, gözünü yaptım.
Yiyeyim mi?
Göktürk sen ne yapıyorsun?
Ay yapıyorum işte.
Ne yapıyorsun işte?
Gene bak.
Neyi süslüyorsun? Nasıl süslüyorsun?
İlkim sen ne yapıyorsun?
Bak.
Bakalım.
Bunun gözünü yap.
Kelebekler yaptım, ağaç yaptım, ördeği yaptım.
Gözünü yaptım, ağzını yapıyorum.
Kalp yaptım bir tane de.
Ne yapıyorsun oğlum?
Merhaba. Bunu göz, gözünü yaptım, ağzını yapıyorum.
Arkadaşlar kiminki daha güzel yorumlara yazın. Bakın bakalım ablamın daha güzel, benim kimi Doktor King kimi?
Bence en güzeli benimki.
Hmm, hayır, hayır arkadaşlar benimkini seviyor.
Benim için.
Çağan sen ne yapıyorsun? Yıldızları mı süslüyorsun?
Hı, bunun gözünü yaptım, şimdi ağaçını yapıyorum arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Başlık bir tane mi yaptınız?
Bugün sizle
Ben şu kalbi yapacağım.
Evet Göktürk.
şuradaki kurabiye yapıyoruz.
Evet. Kurabiye yapıyoruz. <laughs> Otur.
Kurabiye.
Hani böyle, hani böyle böyle de şey kurabiye.
Kurabiye. Kurabiye. Kurabiye.
Kurabiye.
Pişince de yiyelim tamam mı?
Bu da be.
Göktürk armut da oğlum.
Bu da bir
Armut.
Tarmut.
Armut değil, armut.
Sen, sen hangi meyveyi çok seviyorsun? Göktürk.
Ben armut seviyorum.
Ermut mu?
Armut.
<laughs> Çağan sen hangi meyveyi seviyorsun?
Elma.
Elma. İlkim sen?
Ben de armutum.
Çilek.
Çilek. <laughs>
Hı. Anne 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 bitti. Benimki tam olmamıştı.
Anne bak.
Bak hani benimki ağaç olmadı. Daha koşana. Benimkimin ağacı olmamıştı.
Bak. Bak. Nasıl oldu?
Abla seninki çok güzel.
Hmm.
Oha.
Yüzü olan ağaç yapacağım şimdi.
Göktürk önünde kelebek var bak süslü onu oğlum.
Ben bunu al.
İlkim daha bunu yapacaksın.
Fındıklı mı yapacağım onu?
Hayır ben fındıklıyı ayırdım.
Ha, tamam.
Al.
Ya bırak onu.
Bunu da
Onu ablana ver.
Ben de yaptım olurum.
Onu açacağım şimdi, ben ona da şekil yapacağız.
Arkadaşlar.
Tabii de
Kim kimin ki güzel, ablamın kime, abimin kime, benim kime.
Çağan arkadaşlarına ne demek istersin?
arkadaşlar siz çok seviyorum.
Yavrum.
Arkadaşlar siz çok seviyorum.
Ama bunları benim önümden almamız lazım bu şimdi kurabiyeleri.
Ben
Onları tepsiye koyacaksın İlkim.
evet ablacığım.
Evet.
Böyle
Aldı.
Çağan hem şarkı söyle yaparken.
sümüklü.
Ne öğrenmiştin sen?
Yaz Sümüklü böcek suya düşecek.
Ya.
Annesi gelip onu sevecek. Annesi açtı. Babası usta. Tak tak tak.
Tak tak tak.
Abisi boksör.
Bum bum bum.
Ya bunu bunu kim yapıyor?
Ben yapıyorum.
Aa sen ağzını çok güzel yapmışsın Yıldız'ın. Az elini çek. Bak İlkim güzel yapmışsın.
Öyle beraber.
Evet.
Ördek, ördeği de güzel
Benim kalbim daha güzel.
Anne ama
yapmış.
Ördeği ben yaptım bu ördeği.
en çok anne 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 anne, anne bu anne bu mu bu mu güzel olmuş bu mu?
Yo benim. Ben yaptım.
Bunları yapıştırmışsınız buraya.
Bak bunda güzel var.
Bu güzel olmuş.
Bu zencefilli kurabiye adam vardı ya sizin izlediğiniz bir masal ona.
Aa, dur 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 ka kaça bakalım gülelim.
Belki pişince canlanır.
Arkadaş arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Baş parmağım, baş parmağım nerede? Nedir? Orta parmağım, orta parmağım neredesin? Buradayım efendim. Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Serçe parmağım, serçe parmağım neredesin? Buradayım efendim. Teşekkür ederim. Parmak kaç, parmak kaç. Bitti. Aa, şimdi, şimdi kurabiye.
Ayı kurabiye sen de benim kurabiye.
Tamam mı İlkim, kapatayım mı?
Bitti.
Bitmedi.
Çağan görüşürüz de bay bay yap o zaman.
Mesela tepsiyi çeksene, çok güzel durdular.
Ana bunlar da yiyelim. Bunlar boş olmasın. Ha dört Türk'ün daha olmamış.
Hı hı.
Dokulan onları.
Sen